Arkadaşlar bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün e, tek tek bir renk arkadaşlar e, saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Hangi renk çıkarsa oraya saklanacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda da e, Ahmet var arkadaşlar. Merhaba Ahmet. Merhaba kanka. Şimdi ben beyaz yere saklanacağım. Sen de sayacaksın, tamam mı? Tamam kanka, otuza kadar sayıyorum. Tamam, ne kadar, ne kadar istersen say işte. Hadi şimdi ben saklıyorum arkadaşlar. E, bu oyunun amacı arkadaşlar e, arkadaşlar beni bulursa arkadaşlar e, Ahmet banlanıyor arkadaşlar. Yok arkadaşlar, hastanede beni bular. Arkadaşlar Ahmet banlanıyor. Yani beni bulam bularsa. Ama bulamaz. Bulamaz arkadaşlar. Ahmet oyundan giderse sıkıntı. Şimdi arkadaşlar çok iyi yer buldum. Hemen tırmanayım buraya. Hoppa. Ahmet beni asla bulamaz ya burada. Hadi hazır. Tamam. Şimdi geliyorum yanına. Tamam, şimdi seni buluyorum. Hmm. Hastaneye mi saklandın la? Yok yok, hastanede her gün bularlar la bunu. Yoksa e, bu çizginin altında mısın lan yoksa? Yok yok, ben hastaneden şüpheliyim ya. Arkadaşlar siz de e, abone olursanız ben ay like atarsanız ben de rüzgara vuracağım. Ha, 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 ha. Neredesin? Ben herkesi vurarım oğlum. Hadi gel bakalım. Hmm. Buraya içinde misin lan yoksa? Yok, onun içinde de değilsin, bekle. Aa, yardım edin. Kazandım, kazandım. Yardım edin, kazandım. Ah, geçtim. Aa, RUZGAR, kendimi tehlikeye atıyorum. Şimdi seni bulursam fena olacak ha. Hmm. Hmm, hastanede yoksun. Aa, dur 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 dur. Bekle daha. Evin çadısına da mı baksam? Hmm, bakayım bakayım. Birazcık da. Buraya da saklanmış olabilir. Herkes çünkü buraya saklanıyor Roblox oyuncular. Her gün. E, bu da saklanabilir ya. Hadi bakalım bakalım. Arkadaş hayır hayır, beni yakalayacak. Gidip başka yere saklanacağım. E, böyle de yapabiliriz. Bekle bekle. Bulamazsın beni oğlum. Başka yere saklanıyorum gidip.
Nereye saklansam? Buraya saklanacağım. Rock'ı yıldıza saklanacağım. Yok yok. Hamburger hamburger. Hamburger daha şüpheli olur zaten. Hadi bakalım. Şimdi hamburger saklanayım da beni hayatta bulamazsın. Eh. Ya, eh. Tırmanıyorum. Eh. Ya niye tırmanıyorum? Oh tamam. Şimdi buraya saklanıyorum. E, bula, beni asla bulamaz. Hadi bak. Oh. Ah. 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 Yoruldum ya. Bu rüzgar nerede artık? Onu bulmam lazım. Yoksa otelde misin lan? Eh, eh, eh. Hemen iki dakika bakayım buraya. Oh, tüm odalara baktım. Son e, bir tane kaldı, oraya da bakayım. Baktım zaten buraya. Hiç rüzgar yok. Buraya da baktım. Tüm otele baktım ya. Kaç saat sürüyor. Yoksa hamburgercide misin? Yok ya. Burada olamaz zaten. İçinde bomboş gözüküyor. Restoranda da olamaz. Aa, Rüzgar seni buldum. Hadi bakalım. Bakalım burada mısın? Acaba burada mısın? Vay. Rüzgar keyif yapıyorsun değil mi? Benden izinsiz. Vay vay vay. Patronluk. Ama sen burada yoksun. Neyse pes edeceğim. Rüzgar. Ne oldu? Tamam çıkabilirsin. Bulamadım seni ya. Oh yeah. Bulamadım. Of. Oyundan çıkacağım ha. Banlanacağım oyundan. Ha ha. Banlanama, banlanamazsın. Oyunda kalacaksın. Aa, çıkacağım oyundan görürsün. Seni bulayım da gör. Tamam geliyorum ben de. Tamam şimdi nereye sayayım? E, buraya say tabii ki de. Hangi renk biliyor musun? Hangi renk? Tabii ki de pembe. Oo tamam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oo ben e, dondurmaya saklanacağım la. Hadi bakalım. Burası iyidir. Ha yirmi yedi, yirmi altı, ay yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bitti bitti. Vay vay Rüzgar ben saklandım. Hadi bul bakalım. Oo, bu şehirde başka pembe bir şey yok ki. <laughs> Çok kolay bir şey seçmişsin ya. <laughs> Görüyoruz. Bu kek acaba burada olabilir misin ya?
Saç ve tırnaklar. Buraya da bakalım. Yok ya, burada olamaz zaten. Şimdi buraya bakayım bakalım. Seni banlatacağım oğlum, görürsün oyunu. Hadi bakalım. Şimdi buraya da bakıyoruz. Başka pembe kalmadı çünkü. Hadi bakalım. Çıkar inşallah. Hadi. Ah, buldum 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 buldum. Ya of, nereden buldun ya? Ee, bulurum bulurum. Sobe sobe. Şimdi sen say bakalım. Uf, neyse. Şimdi hangi renge saklanacaksın? Ee, ne bakalım şehirde? Ha, aynısını bakıyorum. Sen öyle bakarsan. Ee, bir nereye saklansam ya? Hadi la. Hadi. Bekliyorum la. Bekle bekle. Bir şehre bakabilir miyim? Tamam bak la. Ee, tamam mavi. Oo tamam oğlum. Bulacağım seni. Bir, iki, üç. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok iyi saklanacağım arkadaşlar. Çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar. Mavi demiştim. Şimdi arkadaşlar beni burada hayatta bulmaz arkadaşlar. Havuza şimdi saklanacağım. Hadi gidelim. Hop hop hop. Luk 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 luk. Oh arkadaşlar çukur buldum sonunda. Bir tane. Şimdi bek yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Senin sen yanına geliyorum. Gel gel. Beni hayatta bulamazsın. Ha, görürsün la. Seni nasıl da buluyorum. Acaba bu fışkıyın içinde misin lan? Yoksun neyse. Burada zaten para atınca direkt gerçekleşiyor lan. Vay havuz. Oraya atlayayım bakalım. Var mı biri? Yok la. Oğlum maviye başka yok ki. Lan bu kargonun içinde misin? Bekle lan, seni bulacağım oğlum. Oo. Aa lan burada ne var oğlum? Neyse oğlum burada yoktur la. Zaten sıkıştım ben. Hadi bakalım şimdi. Nereye gideceksin Rüzgar kardeş? Hadi bakalım. Dur vay. Ya Rüzgar bak sinirimi bozuyorsun. He, bulamayacaksın ki. Pes pes pes. Hayır lan pes etmez oğlum. Ben sıfırsam sen ikisen ben seni geçmesini yolunu bulurum. Aynen aynen. Bulursun. Çok bulursun. Sen bekle bekle. Nasıl da buluyorum seni. Şimdi, şimdi kopya mı çeksen? Hayır kopya çekmek yok. Duydum sesini. Aa!
Kopya mı çekecektin? Pislik. Sus ya. Sinirimi bozuyorsun. Ee, bulamazsın beni oğlum. Vay. Bu şey ördek. Son kez bakıyorum buraya. Şimdi ay buraya dedim. Ee, ya of bulamadım bulamadım ya. Hadi çık çık pes pes. Oo pes mi? Tamam. Ee, çıkıyorum şimdi. Of ya. Hadi gel, bekliyorum seni. Tamam geldim. Oo ne hala gardın lan. Neyse şimdi. Ya sen neredeydin? Söylemem. Of neyse. Ah ah ah. Oluyor. Tamam. Şimdi hangi renge saklansam? Ben tuğla renginden mi? Hayır. Heh mavi. Eee, e, bulamıyorum. Rengarenk. Oo tamam bulurum ben seni. Oo çok bularsın. Hadi ben saklanıyorum gidip. Şimdi buraya saklanıyorum. Beni asla bulamaz oğlum. Burada on beş, on altı. Tamam bitti bitti. Yani hala saklandım be. Yoksa burada mısın? Arkadaşlar bence buradadır ya. Çünkü başka yer yok ki. Ben bunu tanıyorsam benim adım RUZGAR oğlum. Seni her gün bulurum ben. Ha bularsın aynen aynen. Ah, ah. Aa, daha kapıya bile sığmıyor ya. Buluyorum. Buluyorum. Nerede kapı? Oo, hop buldum buldum. Ya nereden buldun oğlum? Ben bulurum bulurum bulurum. Of. Neyse sen kazandın ya.